Yakaladın mı balığı? Dur.
Dur.
<laughs> Ay, geri atalım bence, ölmesin.
Tamam.
<laughs>
Yengeç mi var?
Öyle, öyle. Bakın yengeç.
Öyle mi?
Öyle yengeç. Nereye gitti? Su bulandı. Ha şurada. Toprağın altına kaçmış. Gitti ya. Tam buradaydı. Sesinden kaçtı. Çok ses yaptım. Tam buradaydı. Yakalayacakken ses yaptım.
Bence bak şu taşların altına falan çok giriyorlardır Başbuğ. Yengeçler şuralara, kuytu yerlere.
O zaman şöyle şöyle işedim mi?
Evet.
Dibine kadar işeceğim. Bütün her şey çıksın diye dışarı.
Şıplak ayağımı göstereyim mi sana?
Benim de şurada ayağım.
Evet.
Bundan sonra bana verdi. Kurbağa bulursam ben. Kurbağa mı yengeç mi? Yengeçler yaralar elini. Kurbağa bulursam. Ama eldivenleri tut, yoksa hastalanırsın. Sen hastalanın geçmez. Ya ben kurbağa arıyorum, kurbağa. Tam şurada arıyorum.
Gördün mü kurbağayı sen?
Gördüm yavru tam şurada yeşildi. Ses yaptım kaçtı.
Hmm. Olsun, bir daha buluruz.
Çok sık.
Yakaladın mı balığı? Dur.
Dur.
<laughs> Ay, geri atalım bence, ölmesin.
Tamam.
<laughs>
Niye bu kadar çabuk yakaladık mi? Çünkü birazcık sakattı, yavaş yüzüyordu, yüzemiyordu o yüzden.
Hmm. Öyle mi?
Sakattı o yüzden hemen yakaladım, taşımadım. Sakattı da ondan yakaladım.
Akın.
Bir daha gösterir misin yaprağını? Çok güzel. Sen mi buldun?
Sen şeyin için arıyorum ben şu anda yaprak.
Teşekkür ederim.
Al bakalım şeyin için. Başka öyle yaprak bulan yok, şöyle de başka yaprak, başka öyle yaprak, başka sonbahar yaprağı.
Aldım. Tamam.
Göreceğim şöyle şöyle.
Tamam. Başka bulursam verirsin.
Tamam.
Evet.
Daha yakalamadan sıçrarsaydım. Bütün kurbağalar kaçtı gitti.
Bu dalgayı
Nereye?
Birkaç tane, hatta on tane falan bu, bu, burada görmüşümdür.
gidelim.
Nereye kaçıyorlar peki bu kurbağalar ya? Hemen kaybediyoruz gözümüzden.
Saklanıyorlar. Bak şöyle. Bak ne yapıyorlar söyleyeyim mi?
Hı.
Toprağın içine gömülüyorlar.
Gerçekten mi?
Bu şapkamı çıkarttım. Şapkam göremiyorum şapkamı.
Ters çevir. Ters çevir.
Akın kurbağa görüyor musun orada var mı?
Akın yavaş yavaş yürü anneciğim. Oo, kocaman.
Kurbağa görürseniz söyleyin. Kurbağa görürseniz söyleyin.
Kocaman.
Sonbahar yaprağı.
Şurada biriktir. Şurada biriktir hepsini.
Şu mu?
Evet.
Kurbağa görürseniz söyleyin. Kurbağa görürseniz söyleyin.
Burada sen gezdiğin için her yer bulanık su olmuş. Göremiyoruz hiçbir şey.
Başka bir yere gidelim mi?
Sopayla bak karıştır oraları. Oradan yengeç çıkabilir.
Aa bu küçük yengeç. Bu bana bir şey de yapmıyor.
Yengeç mi var?
Öyle, öyle. Bakın yengeç.
Öyle mi?
Öyle yengeç.
Başbuğ gel bir kamerayı göster diğer eline. Diğer elinle tut. Ay ellerin de çok pis.
Yengeç, ölçeş, işte.
Hı?
Öyle mi?
Öyle.
Ölçe işte.
Ölü taklidi de yapabilir. Bazı hayvanlar bana bir şey yapma diye ölü taklidi yapıyor.
Dur bir kıpırdatma, iyice çekeyim kameraya.
Ben de okuyorum yenge.
Biraz da yan tut. Heh.
Bakın.
Öyle yengeç.
Elini alabilirsin zaten. Öyle.
Anneanne gösterebilir miyim?
Göster git.
Göster de gel. Ama yaklaştırma, korkar o.
Anne, bir fikrim var. Bütün hayvanları da buraya koyalım.
Evet, bulduğumuz bütün hayvanları buraya koyalım.
Köpek balığı bulacak buraya koyalım. Boynu bulacak buraya koyalım.
<laughs> Ama köpek balığı bir balina yoktur burada. Sadece yengeç ve kurbağa vardır. Belki solucan da vardır.
Belki bir normal küçük balık vardır.
Balık da vardır. Küçük balık vardır.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Baş bu çok ıslandın.
Bir tane çorba buldum. Bir tane çorba buldum ben. Aa, bir tane buldum. Tamam. Bak.
Kaçtı. <laughs>
Ben bak şurayı elimle kazıyorum çıkıyorlar.
Vallahi oğlum korkmuyor musun sen hiç?
İstersen çopayı alabilirsin.
Ben sopayla kazıyorum. Elime bir şey yapıp başlasına. Zıplar bir anda yüzüme.
<laughs>
Anne bak. Anne bunu eve götürüp şuraya koyabilir miyiz?
Anneciğim o zaten ölü ama yaşamıyor şu an. Bulduğumuzda ölmüştü.
Ne?
Bulduğumuzda ölmüştü.
Peki böyle şöyle mi duruyordu?
Evet. Akın kayarsın, çok kenara gitme anne.
Anne. Benim kuşları şişirdi ya.
Efendim?
Şişirdi.
Değil mi? Batabilir bence. Sivri görünüyor.
Ne?
Çok bastırırsan batabilir eline.
Hayır, şey yap be. Yap.
Hmm, evet, pek değilmiş.
Ne? Nasıl gitti?
Şu kayalardan basarak gidebilirsin.
Sen gitme. Akın kayar ama oralar.
Direkt, direkt gidebilirsin. Bak şuradan şöyle gelebilirsin. Sopanın, sopanın üstünden görüyor musun?
Yavaş. Kaçtı. <laughs> Yavaş yavaş.
Ne yapıyor?
Karşı kıyıya gideceğiz.
Ne?
Karşı kıyıya gideceğiz.
Karşıya geçti.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Anne! Ne kadar doldu?
Nah, just gotta flip the switch and you can go and make change.
Evet.
Anything you want, any your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Hı.
Ben çiçek topladım.
Bana mı topladın?
Ay.
Teşekkür ederim.
Anne şala topladım.
Teşekkür ederim.
Şala bir tane daha toplayacağım. Ben şey toplayacağım. Ay.
Teşekkür ederim.
Ay. Bir tane daha çiçek topladım.
Bakayım. Teşekkür ederim.
Küçük çiçek bu da.
<laughs> Çok güzel.
Yani. Buralarda kocaman bir tane kurbağa gördüm. Buraya geldim. Buradan sonra.
Yok. Toprağın altına sığmış. Şu taraflara da gidelim.
Burada. Ben orada anne yengeçin altını düşürebilen keçi var. Kese var. O kesenin içine yüz yumurta çıkabiliyor.
Öyle mi? Ne kadar çok yumurta sığıyormuş.
Akarsudan geçen bir şey olmaz değil mi böyle?
Düşebilirsin. Düşebilirsin.
Peki o zaman. Kardan ilerleyeceğim. Burada kurabiye
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's
Bu açmış da büyümüş, teşekkür veriyorum.
Teşekkür ederim.
Bak.
Çok güzelmiş.
Hadi bak.
Kulağıma takayım.
Tell me how you feel. Is it real? I don't wanna overthink. Is it all for show? I don't know. Feeling like I'm on the brink of something beautiful. I tend to keep safely under lock and key.